Tamam mı?
Tamam. Söz veriyorum.
Bir de aynı şeyler olmasın. Tekrar tekrar hata üstüne hata yapıyorsun. Bununla bir de değerlendirme. O öyle yapıyor da bak Semih niye yapmıyor deme yani. Ben böyle yapalım biliyorsun.
Biliyorum öyle bir adam olduğunu.
Elimden gelen bu yani hayatım bu. Yani çok romantik bir adam yani.
Ya zaten romantik olmanı istemiyorum ki. Sadece sürekli bazen eleştiriyorsun ya. Belki de o zaman çok alıngan zamanım aynen.
En azından içimden gelenleri söylüyorum sana.
Ya ben ağlamayacağım gerçekten söz veriyorum ya.
Hangi söyleyeyim? Ya oynayayım mı sana karşı? Ya ağlama.
Bak çok söz veriyorum bu konuyla ilgili ama ağlamak istemiyorum artık.
Hı.
Senin ağlattığın için gibi ben ateşim var şu an.
Niye terledin sen? Çok mu hassasın?
Neden böyle oldu bilmiyorum.
Beni görünce böyle oldu.
Evet.
Hı?
Zaten yanında o kadar ateşim var şey diyorum, sevgilim gelsin bana baksın diyordum. Hazal yandı ya <laughs> uçtum ben. Uçarım ben.
Hadi.
Hadi gidelim.